evet bitirin efendim şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen millet işte neyse ya, hepiniz ya. birden konuşamazsınız ki nasıl adam değil canım ya adam ya, ayıp mı adam lafı yani geri alınacak bir söz değil ki efendim ne anladınız adam dememden ben anlayamadım yani hepsinin ayrı ayrı isimlerini sayamadığım için söyledim biz adam, elime bu şekilde sizi bu şekilde konuşmaktan men ediyorum. Lütfen oturun. Şimdi lütfen milletvekillerinize oturun diyeyim ki sizi dinleyebilelim efendim. Ana adam diyemezsiniz. E, ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ya milletvekili adam değil mi? Tamam milletvekili. Ee, tamam. Olay nasıl oldu? Çok kolay oldu. Karşıdan bir adam geldi. Öst! Evet, ben adam mıyım? Değil misin? Bak bak!